Efendim günlerden salı ve Aziz'le Söze Gel programına hoş geldiniz. Bugün iki değerli konuğum var. İki değerli konuğumun bir tanesi bu küçük yaşta Türkiye'nin en genç yazarı birincisi ve onun babası, o da yıllarca gazetecilik yapmış ve Van'ın ekran yüzü olmuş, birçok haber programını sunmuş. Kendisi naif ve böyle bir ikiliyi konuk ediyorum. Gerçekten bugün çok keyifli bir program olacak. Değerli, ilk önce babayla başlayacağım çünkü babanın özel bir durumu var. Değerli Yılmaz Tekin, hocam hoş geldin. Ee, öncelikli olarak şunu belirteyim, ayağınızda bir kırık olmasına rağmen alçıyla buraya bizi kırmadan bu programa katıldığın için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani ilk önce bu önemli benim için. Ee, gerçekten icabet ettiğin için çok teşekkürler.
Evet.
Bir de değerli kızım var. <laughs> Türkiye'nin en genç yazarı. Ben üç yıl oluyor ya da dört yıl, üç yıl önce e, şu kitapla, Meryem'den Masallar kitabıyla, Doğan bunu gösterirse Doğan, bu kitapla tanıdım e, ve Van Kitap Fuarı'nda gerçekten inanılmaz güzeldi, inanılmaz güzel yetiştirilmişti ve bugün ikinci kitabı gelmiş e, ve bunun tanımını da yapacak.
Hı hı.
E, ne?
Çon Dilara.
Çon Dilara.
Çondolira.
E, Çon
<laughs> Çon
<laughs>
Dilara.
Dilara.
Çondolira. <laughs> Dilim dönmedi. <laughs> Aslında programdan önce ne olduğunu söyleyecekti. Ben dedim programa kalsın, bana da sürpriz olsun.
Evet.
Ee, evet. Öncelikli olarak Meryem'den başlayalım. Türkiye'nin en genç yazarı.
Evet.
E, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür.
Evet. E, bir de Yılmaz Hocam, Yılmaz Tekin.
Evet.
Hoş geldin hocam.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk, sağ olun.
Evet, e, şimdi Meryem'den başlayalım. E, ben e, seni üç yıl önce tanıdım ama bizim değerli izleyenlerimiz için Meryem Tekin'i kısaca tanımla.
Doğrudur.
Hadi bakalım.
Ee, tabii. Meryem Tekin, e, yedi yaşında ilk kitabımı yazdım.
Evet.
E, on iki yaşında da ikinci kitabımı yazdım. Şu an dokuzuncu sınıfım, Niyazi Türkmenoğlu Anadolu Lisesi'ne geçtim. E, bu kitap yazma işini uzun süredir gerçekleştiriyorum. Kitap sayım bana göre az.
Evet, ona döneceğiz.
Evet, ona döneceğiz.
Kitaplara döneceğiz. E, sen biraz kendini
Ona döneceğiz.
Kendini.
tanımladın.
Evet, on dört yaşındayım.
Kitap.
E, iki kitabımı yazdım, çıkarttım.
Evet. Evet.
Uzun süredir yazıyorum ama bir türlü hiç kitap çıkaramıyorum.
Olsun. Şimdi evet, e, güzel kızın <laughs> babası e, değerli Yılmaz Tekin.
Evet.
Hocam ben seni yıllardır da gazetecilik yanında biliyorum. Aynı zamanda uzun süre ana haber bülteni sundun ve bunun yanında e, Van'ın enlerini sundun ve ve o zaman şunu görmüştüm.
Hı hı.
E, Değerli bakan vardı. E, Beşir, Beşir Atalay değil mi?
Sayın Beşir Atalay ve Sayın Cevdet Yılmaz da gelmişlerdi.
Demişti. Evet. O zaman demişti ki çok güzel bir sunum senin için, tak, e, senin şahsında takdirde buyurmuştu.
Hı hı.
E, seni değerli izleyenlerimiz için biraz Yılmaz Tekin'i tanımlar mısın?
Evet, e, doğma büyüme Adanalıyım.
Evet.
Aslen Batmanlıyım. Son on bir yılda da Vanlıyım.
Evet.
E, Gazi Üniversitesi Metal İşleri Öğretmenliği bölümünden mezunum. Yani ben bir öğretmenim.
Teknik öğretmen.
Evet, teknik öğretmenim.
Evet.
Fakat ne yazık ki yirmi sekiz Şubat mağduru ataması yapılmamış bir öğretmenim. iki bin beş yılından beridir de gazetecilik mesleğiyle uğraşıyorum efendim.
Evet. Ee, nevi şahsına munhasır bir özelliğim var. Çok böyle daha önce de söyledim. Çok böyle naif bir e, ifadelerim var.
Evet.
Hep konuşmalarda efendim kelimesi gerçekten e, çok özel bir e, duruma getiriyor sizi.
Eyvallah.
E, iyi ki geldin hocam.
Eyvallah.
<laughs> E, gerçi bir televizyoncuyla bir arada program sunmak e, kolay olmaz e, ama gerçek keyifli olur.
Teşekkür ediyoruz. Sizler de iyi ki davet ettiniz. Olur olur. Çok daha keyifli olacak. Evet.
Bugün biraz Meryem'i daha çok konuşacağız.
Elbette.
E, sevgili Meryem, e, Meryem'den Masallar ilk kitabın.
Evet. İlk kitap.
E, serüven nasıl başladı? Onu anlat. Yani serüven, kitabı yazma serüveni.
Tabii.
E, çünkü senin yaşında bunu yaşayabilecek e, gerçekten inanılmaz derecede çok az. Yani bu noktada senin bu başarını takdir etmek gerekiyor.
Evet.
Bu cesareti gösterip kendinden bunları bir araya getirip ve bunu kitaplaştırmak gerçekten bunun da sizin aile vizyonuyla da alakası var. Ama bu süreci anlat. Yani neler yaşadın, nasıl bu yola girdin, o ilk kitabın heyecanını fuarda neler yaşadın, onları biraz anlat bize lütfen.
Ee, tabii ki öncelikle e, teşekkür ederim size de. E, yedi yaşındaydım. Okumaya ve yazmaya çok büyük bir ilgi duyuyordum. Öze çıkartmaya. Daha sonra yavaş yavaş bilgisayardan yazmaya başladık. Ee, tabii birkaç hikaye yarım kaldı. Bazıları pek olmadı. Bu durumda e, annem de bu hikayelerin bazılarını görünce kitap haline getirmeyi düşündük. Bunun yanında babamın aynı zamanda ikinci annem, süt annemin çok e, desteği oldu. Bu şekilde ilk kitabımızı bastık.
Evet.
yüz adet bastık. Daha sonra ilk imza günü. Tabii ki çok heyecanlıyım. Öyle ne yapacağım, ne diyeceğim, kim geldi, kim gelmedi. Güzel de geçti, çok da güzeldi. Bayağı kitabımı da imzaladım. Ee, daha sonra fuarlara katılmaya başladım.
Evet.
Fuara katılınca oradaki ortam, oradaki insanların neşesi çok hoşuma gitti. Her gün kitap fuarı olsun istiyordum.
Evet.
Ee, tabii orada e, kitabı anlatırken, içinde ne olduğunu anlatırken insanları kırmamak e, niyetiyle gülümserken insanın bazen kemikleri ağrıyordu.
O kadar ki.
Yani ben de aslında e, fuarda seni tanıdım. Gerçekten de o zaman çok takdir ettim.
Hı hı.
E, maşallah daha da büyümüşsün. E, gayet de güzel olmuşsun. O zaman da yani yüreklere böyle ışık saçan bir yönün vardı. E, gerçekten e, iyi ki bir şeyleri yapmışsın ve o yolda yürümüşsün. Sana destek vermişler.
Evet.
Hı hı.
Evet. Ee, peki e, annenin en çok sana katkısı oldu, yazdıklarını fark etmesi.
Evet.
Burada ebeveynin de çok büyük etkisi var.
Çok.
İyi ki annen de bunu fark etmiş, değil mi?
Evet.
Kesin.
Ee, babanın da gazeteci olmasının etkisi oldu mu?
Evet, o da yazıyla etki. O da zaten az çok yazıyla ilgileniyordu işte haber metni yazarken falan. Zaten onda ilham kaynağı oldu. Babam yazıyor, ben de yazayım. Ee, etkisiyle ilerledim ben de. Annem de gördü. Daha sonra babam da çok büyük destekleri oldu. Ve hep bir iteleyici güç oldu.
Yani Meryem, sana şunu söyleyeyim. Sen kitabı e, yazmakla beraber ne yapmışsın biliyor musun? Aslında kendini inanılmaz derecede bir level atlamışsın. Yani kendini konuşma üslubunu, kendini ifade etme yöntemini de çok geliştirmişsin.
Evet.
E, demek ki aileler çocukların en ufak bir şeylerinde şunu da gösterebiliriz. Seninle aslında aileler çocuklarıyla yakından ilgilenirse birçok değişime de neden olabiliyor.
Evet.
Şimdi bir televizyon programında senin yaşındaki bir çocuğun kurmuş olduğu sözcükler gerçekten çok kaliteli, çok güzel. Kendini ifade etmeyi çok iyi başarmışsın. Ee, bu arada gelen mesajları da izniniz varsa hemen
Tabii ki lütfen.
Tabii.
aktarayım.
Lütfen.
Ee, değerli Mustafa Işık, bizim yazarımız, biliyorsunuz
Oo, hocamız.
Evet.
gerçekten çok kaliteli yazarı.
Hı hı.
Yeni bir programa da başladı. Biz programda da konuk etmiştik.
Hı hı.
Van Gölü'nün İncileri diye artık orada da herhalde yazılar gönderirsin.
Tabii ki.
Evet, orada da çünkü yazıları yayınlıyor Mustafa Hocam. Çok e, bu konuda emek veriyor.
Hı hı.
Programımızın ve kıymetli konuklarınızı tebrik ediyorum demiş. Ee, Orhan Olgun, yayın yönetmenimiz,
Ha, evet.
Evet.
e, Yılmaz kardeşimin değerli kızını başarılar diliyorum demiş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz Orhan Bey'e.
Sağ olun.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Erdal Alkış, alkış yapmış.
Ha, tamam.
<laughs> Alış, alış pardon.
Evet.
Erdal Alış diyelim. <coughs> Yılmaz Hocam, e, sana dönelim.
Evet.
Meryem'in e, bu Meryem'den Masallar ilk kitap serüveninde yani bir ebeveyn olarak e, nasıl yönlendirdin? Yani hani bizi izleyen e, izleyenler en azından Meryem'in bu ifadeleriyle, bu duruşuyla mutlaka etkilenecektir.
Hı hı.
Onlara en azından bir ebeveyn olarak nasıl bir e, telkinde, nasıl yollar izlediniz, Meryem'e ne, hangi konularda destek oldunuz? Bunları biraz konuşalım.
Evet. Öncelikle son sorudan başlayalım. Meryem'e her konuda destek olduk.
Evet.
Bunu söylerken de her ekonomik düzeydeki ailenin yapabileceği bir yoldan yürüdük bize. Yani bu işleri yaparken çok büyük bir maliyet söz konusu değildi. Kızımızın Yeteneğini keşfettik yazı olayıyla ilgili ve buradan yola çıktık. Tabii gazeteci olmamdan kaynaklı olarak da tüm tüm camiayı da bildiğim için bir yol açtık kendisine. İşte ışıklı bir yol açtık ve bu yoldan yürümesini sağladık. Çünkü gerçekten yazdıklarına bakınca takdire şayan ve bunun bir o yaştaki bir kişi için, bir çocuk için bunları yazmak gerçekten güzeldi. Biz de bu güzelliğin yayılmasını istedik. İstedik ki Meryem mutlu olsun. Bir şeyler yaparken ki o özgüveni artsın. Ve akranları da görünce mutlu olsun. Mutlu bir dünyası olsun istedik. Bunun için çabaladık.
Evet, zaten Meryem'de şunu ben hep görürüm ki insan konuştuğu zaman diliyle zekasını da gösteriyor.
Hı hı.
E, dil zekasını da geliştirmişsiniz. Yani gerçekten bu kelimelerle. E, peki şunu söyleyeyim, ebeveyn olarak e, her çocuğun özel yeteneği var değil mi? Yani bunun yanında durmakla başlıyorsunuz.
Muhakkak kudret-i ilahi her insana bir yetenek vermiştir ki bir şekilde o yeteneğiyle ekmeğini kazansın.
Evet.
Dolayısıyla kimisi yazar, kimisi şair, kimisi mimarlık mühendisliği, kimisi farklı alanlarda, her alanda bir yetenek muhakkak vardır. Ebeveynlere düşen o yeteneği keşfedip yolunu açmaktır.
Evet.
Bunun için de geç kalmamak gerekiyor. O yüzden çocuk